Merhaba. <laughs> Evet. Güneş terör estiriyor. Koca Miyamoto'yu kovalıyor. Onu evden kovmak gibi bir niyeti var. Bu en son isteyeceğim şey. Çünkü Miyamoto güneş kadar değerli benim için. Birinden, birinden vazgeçip diğerini tercih etmek gibi bir niyetim yok. Güneş. Gel bakalım. Gel, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Senin derdin ne? Ha? Senin derdin ne? Ha? Bebişlerin ölümünden duyduğun öfkeyi başkalarından mı çıkarıyorsun? Evet. Alışverişimizi yaptık. Saat beşten beri ayaktayım. <laughs> beşte uyandım. Garibin karnını doyurmaya çalıştım. Akşam zor bela bir şeyler yedirdik. Gene ağzında şey var. Yara var. Ama şeyi, burnunu temizlemeyi başardık. Önce sol tarafı temizlemiş, sağ tarafı temizlemiştik. Şimdi dün akşam da sol tarafı temizledik. Ee, böylece şey çok zayıfladı ya. İnanılmaz zayıfladı. Midesi boş. Karnı boş. Ama bir şeyler yedirmekte zorlanıyorum. Hadi kızım. Gel kızım benim. Gel benim kızım benim. Sen acıkmadın mı? Sana mamik vermeyeyim mi ben? Ha? Sana burada vereyim ben mamiyi. Ne hikmetse şey, dolabın üzerini sevmiyorsunuz. Gel burada vereyim sana. Şu mamikten vereyim. Dur. Paketini açmamız lazım. Dur. Dur tatlım. Dur. Dur şekerim. Dur şekerim. Dur Loti. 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 Gel. Gel kızım. Gel. Sana mam- mamikleri vereyim. Dur. Tekrar merhaba. <laughs> Bu yaramaz. Verdiğim mamayı yemedi. Erken belki. Bir iki saat sonra ben acıktım moduyla gelir yanıma. O zaman şey yaparız. Veririz. Hadi bakalım.
Oh, o zaman veririz. Şimdi zorlamanın bir anlamı yok. <laughs> Sado. Sado buralarda oyun oynuyor. Saklambaç oynuyor. Sado. Sado. <laughs> Yatağın altına mı girdin lan? Eşek herif seni. Oh, evet. Bir taraftan hafiften hafiften temizlik de yapıyorum. Çok dip bucak bir şey değil ama en azından ortalığı toparlamak için. Evet, şunu makineye atacağız. O kilime şey yapmış, üzerinde mama yediği için, ciğer yediği için lekelemiş. Onu bir şey yapalım. İçeri mi gireceksin? Gel bakalım. Gel. Dün gece Akalın'ı gene içeri aldım. Ağzına batikom akıttım. Çünkü geçen salyası akıyordu. Dişlerinde problem var galiba. Bizim Bruno da çok iyi değil şimdi. İştah yok. Ne versem yemek istemiyor. Muhtemelen onda da diş problemi var. Oy. Bir şey deneyeceğiz bakalım. Ön dişlerde mi, arkalarda mı? Merhemden bir damla deneyeceğiz. Ne oldu? Ne oldu Luti? <laughs> Seveyim mi seni? Seveyim mi seni? Tamam, seveyim seni. Hadi gel aşağıya gel. Aşağıya gel. Hoppa. <coughs> Luti. Oğlum benim. Şu şapşik hareketleri olmasa mükemmel. Mükemmel. Neyse. Lekeler var halılarda. Bunların çoğunu yazın tekrar yıkayıp, yıkamak gerekecek. Ama kışı bu lekelerle geçireceğiz mecburen. Kışı bu lekelerle geçireceğiz. Bu halının tek avantajı rengi. Sade olduğu için. Ve rengi odayı çok boğmadığı için tercih edilebilir. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedilerin çoğunu dışarı bıraktık. Gene Miyamoto evde durmak istemiyor. Saat beşte salmıştım. dokuz buçukta alışverişten dönerken peşime takıldı. İçeri aldım. Bir şeyler yedi. Tekrar çıkmak istedi. Tekrar çıktı.
Evet, şimdi kaloriferi kapattık. Saat onu çeyrek geçiyor. Birazdan yiyecek bir şeyler hazırlarım. Saat beşte yedimle duruyorum. beş altıda yedimle duruyorum. Birazdan yiyecek bir şeyler hazırlarım. Sonra işbaşı yaparız. Değil mi kızım? Güzel kızım benim. Tatlış bebişim benim. Dişin nasıl oldu? Bakayım, bakayım dişin nasıl oldu? Acıyor mu? Şırıngayla besliyoruz hala. Bir lokma kaldı. Aynı şekilde şeye de şırıngayla biraz bir şeyler vermeye çalıştım. Bir iki şırınga verince yeter lan deyip bir kenara çekiliyorlar. Tabii zorlamış oluyoruz. Evet. Değil mi kızım? Anam benim kızım. Ben de seni çok seviyorum. Oy, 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 oy. Burnunu silecek mendil mi lazımdı sana? Sana mendil mi lazımdı? Benim, benim yüzüme silmektense dur, dur, dur. Şöyle burnunu silelim seni. <laughs> Heh, oldu mu? Oldu mu kızım? Gelip benim yüzüme sil. <laughs> Tamam, ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Şaka yaptım sadece. Şaka yaptım kızım. Oy anam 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 anam. Sümkürmek için benim suratımı tercih etmenin sebebi ne acaba sorabilir miyim? He? Sümkürmek için benim suratımı tercih etmenin sebebi ne acaba? Evet. Dün akşam bir burun deliğini daha temizledik ama halen solunum sorunları var. Bakın nefesi burnundan geliyor. En, en azından bu var. Evet. Elimi tuttuğumda burnundan nefes geldiğini görüyorum. Evet. Bir tarafını açmışız. Öbür tarafı da tekrar şey yapmamız gerekiyor. Oh. Evet. Bu sevgi gösterisine ihtiyacı var. Diğer kedilerin de öyle. Sırayla kucağıma geliyorlar. Dün Yoshi geldi kucağıma. Ben çalışırken hadi beni sev, ilgilen benimle dedi. Şey pek evde ilgi istemiyor Miyamoto ama sokağa çıktığımda peşime takılıyor. Gitme, seni seviyorum. Benimle ilgilen. Beni sev. Dostlar alışverişte görsün hesabı. Lan.
Bu arada Sado'nun gözüne damlasını damlatmaya devam ediyorum. Gözü bayağı bir akıyor. Oh. Evet. Seni oğlan seni. Ay, tamam tamam. Sırayla gelin kucağıma bakayım. Oh. Yordunuz lan beni. Vallahi yordunuz. Sizinle uğraşmaktansa <laughs> oturur evimi temizlerdim. Hem evimi kirletiyorsunuz hem de beni yoruyorsunuz. Yaramazlar size. Sizi yaramazlar size. Hem evimi kirletiyorsunuz hem de temizlik yapmama fırsat vermiyorsunuz. Yaramazlar size. Evet. Kedi sayısını azaltacağız Bahar'ın. Öyle görünüyor. Dışarıdaki tekizi alabilsem harika olur. İnşallah bahara kadar sağlığını koruyabilir. Sokakta başlarına her türlü bela gelebiliyor. Özellikle hastalıklar. Bereket sağa sola yiyecek konuluyor da eskisi gibi çöpleri karıştırmıyorlar. Bu onların sağlığı için önemli. Eskiden her çöp tenekesinde bir kedi görürdüm. Artık çöpleri karıştırdıklarını görmüyorum. Sağa sola yiyecek bırakan birkaç kişi var. Bir paket ciğer atıyorum. Nereden bakarsan bak yedi yüz gram ciğer. altı yüz yedi yüz gram ciğer atıyorum önlerine. Ortalama. O dört beş kediyi idare edecek durumda değil mi? Değil mi? Başına toplaşıyorlar. <laughs> Şeye gidip gelmem, alışverişe gidip gelmem yarım saati bulmadı. Döndüğümde dirhem bırakmamışlardı geride. Evet. beş altı kedi. yüzer gram mı düşüyor neredeyse? Neredeyse yüzer gram düşüyor. Diğer komşuların verdikleriyle de hesapla şey yaparsak idare ederler. Günde ortalama iki yüz gram falan bir şey yemeleri gerekiyor. Değil mi? Evdekiler daha fazla yiyor gerçi. O yüzden tombik tombik oldular. <laughs> Loti bile tombik tombik oldu. Ay dur, tamam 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 tamam. Heh, tamam. <laughs> Hareketleri düzelmeye başladı Loti'nin. Evet. Daha kararsız, daha şaşkın, ne yapacağını bilemez halde, kafasını taşıyamaz haldeydi. Şimdi biraz şişmanlattık Loti'yi. Ama halen kararsız halleri var.
Oh. Bizimkinin karnı acıktı aslında. Bu sevgi gösterisi boşuna değil. Bana yiyecek verdi. Evet, bir daha deneyeyim şunun karnını doyurmayı. Sonra kendime yiyecek hazırlayıp şey yapacağım. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.